Merhaba arkadaşlar. Evet, yepyeni bir sezon başlıyor. Hem bisiklet, hem triatlon, hem koşu, bir sürü bir sürü yarışlar var. Ama şimdi sezon başlamadan önce size bu lisanslarla ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Diyeceksiniz ben profesyonel sporcu değilim. Neden lisans çıkarayım? Evet, haklısın. Profesyonel olmayabilirsin ama bu lisans senin hayatını çok kolaylaştıracak. Hele bir de yarışlara falan gidiyorsan bunlar senin yarışlara çok daha rahat girmeni sağlayacak. Hem de ayrıca yıllık masrafını biraz daha azaltacak bir şey. Evet, şimdi biraz bu lisanslar ne işe yarıyor ve nasıl çıkartabiliriz bunlardan konuşalım. Evet, biraz önce söylediğimiz gibi bu lisanslar ne işe yarıyor ve nasıl çıkabiliriz biraz konuşalım. Ama öncesinde eğer abone değilseniz Asla Durma YouTube kanalına abone olmayı unutmayın ve bu videoyu like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Böylelikle de YouTube algoritmasını biraz hareketlendirelim, bizi yukarılarda göstersin ve bol bol da arkadaşlarınıza paylaşın. Zaten güzel bilgiler var bunlarda. Hadi bakalım şimdi lisanslarla ilgili konuşalım. Evet, bu benim elimde şu anda bir triatlon federasyonunun bir de bisiklet federasyonunun lisansı var arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor dediğimizde, evet, triatlon federasyonunun ya da bisiklet federasyonunun yaptığı yarışlar için bunlar şart arkadaşlar, zorunlu. Eğer lisansınız yoksa o yarışlara giremezsiniz. Birinci nedeni bu arkadaşlar. Ama diyorsunuz ben profesyonel sporcu değilim. Bu yarışlara zaten girmiyorum. Ne yapacağım bu lisansları? Ama normal yarışlara girebiliyorsundur. Mesela Gran Fondo'ya girmek istiyorsundur ya da herhangi bir ultramaratonda bir koşu yarışında koşmak istiyorsundur. Bunun için bazı şeylere ihtiyacınız var. Bunlardan en önemlisi her yarış sizden bir sağlık raporu ister arkadaşlar. İşte bu lisansı çıkardığınızda o senenin bütün sağlık raporlarını çıkarmış oluyorsunuz. Yani bu lisansı gösterdiğiniz zaman kimse sizden sağlık raporu istemez. Mesela ben Çeşme Gran Fondo'ya gittiğim zaman sağlık raporu yerine direkt bunu gösteriyorum.
Sağlık belgenizi görmüşsünüz gözüküyor.
Evet, zaten bu lisansta sağlık belgesi yerine geçiyor.
Aynen öyle.
Diyorlar ki bu adam eğer bize lisans gösteriyorsa ya beyannameyi imzalamış sağlık raporuyla ilgili ya da sağlık raporunu bu ilgililere vermiştir. O yüzden biz bu kişinin yarışmasında bir sıkıntı duymayız diyorlar. Yani lisansınız varsa o yarışa girmek için herhangi bir sağlık raporu almanıza gerek yok arkadaşlar. Ve Ironman, evet Ironman'de de aynı durum var. Mesela Türkiye'deki Ironman ya da yurt dışındaki Ironman de dahil. Girmek istiyorsanız lisansınız olmak zorunda. Eğer lisansınız yoksa size bir güzellik yapıyorlar orada. Günlük lisans çıkarıyorlar. Ama o da 20 dolar, 25 dolar gibi bir şey. Ama lokal bir lisansınız, yani federasyondan aldığınız lisans varsa kesinlikle onunla ilgili bir sıkıntı yaratmıyorlar ve onu gösterdiğiniz zaman o parayı ödemiyorsunuz arkadaşlar. Ve ayrıca bu lisans çıkarmanın bir güzel yanı da sevdiğiniz spor dalına aslında destek oluyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey var. Triatlon Federasyonu da bisiklet federasyonu ya da başka bir federasyon bakanlığa gittiği zaman Yıllık bütçe isterken benim şu kadar kayıtlı lisanslı sporcum var diyor. İşte onlardan biri olduğunuz zaman buraya bir ufak da bir destek olmuş oluyorsunuz. Evet, gelelim bu lisansları nasıl çıkarıyorsunuz? Ferdi lisans çıkarmak çok kolay arkadaşlar. Öncelikle bir sağlık raporuna ihtiyacınız var. Bunu da devlet hastanesinden ya da özel bir hastaneden spora elverişlidir adlı bir rapor alıyorsunuz. Hani dedim ya demin, sağlık raporuna ihtiyacınız yok hiçbir zaman bu lisansınız olduğu zaman. Evet, çıkarırken bir kereye mahsus olmak üzere sağlık raporunu çıkarıyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ben bu sporu yapabilirim mi anlatıyorsunuz oradaki arkadaşlara aslında. Burada sizin gerçekten elverişli olup olmadığınıza bakıyorlar. Bir problem çıkmaması için. Ne bileyim EKG testi falan oluyor. İşte kalbinize bakıyorlar. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Sonrasında da iki fotoğrafla beraber bağlı bulunduğunuz Gençlik İl Spor Müdürlüğü'ne gidiyorsunuz. Orada size bir form veriyorlar. Bu formu dolduruyorsunuz. Eğer 18 yaşından küçükseniz o formu önceden bastırıp ailenize de imzalatmanız gereken belli bölgeler var. Aşağıdaki bölüm ailenizin, velinizin imzalaması lazım. Ama eğer 18 yaşından büyükseniz zaten gidip direkt orada kendiniz formunuzu dolduruyorsunuz. Fotoğraf ve sağlık raporunu veriyorsunuz. Böylelikle yaklaşık 5 dakikada falan size bu kartları veriyorlar. Evet, bu kartlar biraz büyük aslında. Bunları biraz küçültebilirler. Kocaman bir şey olmuş bunlar. Evet, bunun için bazı federasyonlar yıllık ücret alıyor arkadaşlar. Ama bisiklet ve triatlon federasyonunda herhangi bir ücret yok. Ama dağcılıkta var mesela, ufak bir ücret alıyorlar. Eğer öyle bir federasyondan çıkaracaksanız onu önceden bir bakın. Eğer öyle bir federasyonsa parayı önceden ödeyip gitmeniz lazım. Yani oraya dekontla gitmeniz gerekiyor. Oraya parayı ödemiyorsunuz. Ama tekrar söylüyorum, triatlon ve bisiklet federasyonunda böyle bir şey yok. Yenilemek için de yapmanız gereken çok daha basit. Artık gidip sağlık raporu almanıza gerek yok. Daha önceleri her sene sağlık raporu çıkarmak zorundaydık ama artık ona gerek yok. Onun yerine orada yine bir form dolduruyoruz. Sağlık beyannamesi dolduruyoruz. Yani bu sefer sorumluluğu biraz kendi üstümüze alıyoruz. O formla beraber veriyoruz. İki fotoğraf da isteniyor ama şöyle bir bakıyorlar. Eski geçmiş fotoğrafın varsa ve sana benziyorsa hala aynı fotoğrafı basabiliyorlar. Ben en son gittiğimde fotoğrafı çektirdim gittim ama o fotoğrafa gerek kalmadı mesela. Eski biraz daha dombili fotoğrafımı koydular. Bu yenileme işi de arkadaşlar yaklaşık 3 dakika falan sürüyor eğer sıra falan yoksa. Unutmayın arkadaşlar, eğer lisansınız varsa ama süresi geçmişse yine herhangi bir yarışa giremiyorsunuz. Federasyon yarışına giremiyorsunuz ya da işte onu sağlık raporu olarak kullanamıyorsunuz. Ben şimdi duatlona gideceğim toplanıp. O yüzden de lisanslarımı yeniledim ve yepyeni bir sezon başlıyor. Biraz önce dediğim gibi hazırlıklı olmak lazım. Hazırlıklı olmanın bir numaralı kuralı lisansınız olması. Lisansı çıkarmak gerçekten çok basit arkadaşlar. Biraz önce anlattığım gibi. Hadi bakalım, ben şimdi toplanayım ve İzmir'e doğru yola çıkayım. Siz de hadi sağlık raporu falan çıkarın. Bu arada lisans yenilemek için sağlık raporuna gerek yok ama siz gene her sene gidin bir kontrolünüzü yaptırın. Yani bu tür sporları yaparken mutlaka kontrol şart arkadaşlar. Çünkü nabzımız yükseklerde sürekli ve ne zaman ne olacağı belli olmuyor. O yüzden tedbirli olmak lazım. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Videoyu bol bol paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.